Hande Doğandemir'in de başrolünde olduğu bir film. Hande Doğandemir'in ilk filmi Bana Masal Anlatma vizyonda. İlişkisinden de yola çıkarak röportaj yapılmış. Bir süredir Okan Yalabık'la birliktesiniz. Şu an yaşadığınız ilişki nasıl hissettiriyor size diye sorulduğunda, hayatımda her şeyin çok yolunda gittiği ve huzurlu olduğum bir dönemdeyim. Ben ilişkimi çok göz önünde yaşamayı ve konuşmayı tercih etmiyorum. Ama dediğim gibi gayet keyfim yerinde, mutluyum ve huzurluyum demiş ilişkiyle ilgili. Planlarınız arasında aile kurmak var mı diye sorulduğunda, ben çok ailesine bağlı bir insanım. Zamanı geldiğinde tabii ki isterim diyor. Genel bir cümle kurmuş. Sizi çok sahiplenen hayranlarınız var. Gerçekten çok ciddi fanları var. Çok ciddi. Özellikle Güneşi Beklerken'den sonra.
Hiç bilmiyordum ben.
O bayağı var. Kerem Bürsin'le beraber oynadığı diziden sonra özellikle ciddi fanları var. Daha önce de oyunculuk yapmıştı ama orada ciddi anlamda popüler oldu diyebiliriz. Bu ne hissettiriyor diye sorulduğunda Hande Hanım'a, Güneşi Beklerken de çok büyük bir kitleye hitap ettik. Onlarla aramızda çok güzel bir iletişim var. O kadar güzel dilekler var ki bana güç veriyorlar. Bu anlamda çok şanslı olduğumu düşünüyorum demiş. Fanları, hayranları hakkında da böyle bir söylemde bulunmuş. Evet, sevgilisi Okan Bey'le de gördüğünüz gibi bazıları Photoshop, bazıları da gerçek fotoğraflar var.
Okan Bey bayağı kilolu yalnız burada.
Evet ya, kilo almış.
Değil mi?
Kilo almış.
Montu.
Sen gördün mü son zamanlarda bilmiyorum.
Gördüm, 2 gün önce gördüm.
Kilo almış mı?
<laughs> Neyle kıyasladığına bağlı. Eğer
Ne <laughs> diyeceğini şaşırdı, kıyamam.
Pargalı dönemine bakacaksan evet, bir ara çok kilo almıştı ama şu anda gayet iyi. Spor da yaptı.
Ay olur öyle şeyler ya. Kışın alıyoruz, yaza doğru veririz hep beraber.
Gayet iyi şu anda. Gayet fit.
Çok iyi bir oyuncu. 1000 kilo da olsa fark etmez. Ama neye bağlı diye bir şey yok.
Aynen.
Bir insan kiloludur ya da değildir yani.
Doğru.
Şimdi burada adam kilolu. Tombiş tombiş.
Buradaki değil mesela bu fotoğrafında. Bu eski bir fotoğraf.
O eski ama.
Eski olsa gerek. En son nerede gördüm dersen, hatta burada da yayınlamıştık. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde en iyi erkek tiyatro oyuncusu ödülünü aldığında orada yakından gördüm bir kez daha.
Ha.
Okan arkadaşımdır ama orada en yakın gördüm. Bence çok da güzel bir çift. Allah da bozmasın diyorum. Bu benim yorumum.
Allah bozmasın.
Güzel kızmış Hande.
Hande güzel kızdır. Audrey Hepburn'e benziyor. Farkında mısın?
Çok benziyor, evet.
Evet.
Bu ben biraz böyle Belçin Bilgin tadı.
Benziyor mu?
Bravo.
Onun bir konuşma hali.
Andırır.
Çünkü Belçin gözünü kapat mesela. Belçin Bilgin'le Beren Saat'in konuşma üslubu ve tonlaması çok benzer birbirine. Yani televizyonun karşısında değilsen acaba o mu konuşuyor, o mu konuşuyor falan diyebilirsin yani. Bu fotoğraftaki güzel hanımefendi de o tatta yani, değil mi?
Doğru. Filme gidenler de çok etkilendiklerini söylemişler. Ben henüz gidemedim.
Ben de gitmedim.
Açık söyleyeyim. Henüz gidemedim. Bana Masal Anlatma bu cuma günü vizyona giren yerli filmlerden bir tanesi. Hande Doğandemir de başrol oyuncularından bir tanesi. Onu da bir kez daha söyleyelim.
Şu oyuncular tabii çok kuvvetli.
Tabii. Başrol dedim.
Önemli.
Tabii bayağı canım.
Şimdi film çekmek de yetmiyor arkadaşlar. Film